Merhaba arkadaşlar, Nihalcesunumlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ikisiyle birlikte sizce ne oynayacağız? Kim daha çok annesini üzer gibi sorular. Hadi bakalım.
En yaramaz kim? En sessiz kim? Kim daha dağınık? Kim çok konuşur? Kim daha çok annesine yardım etmez? Odasını kim toplamaz?
İkimiz de ya, ben top. Ben toplayayım.
Kim ders çalışmaz?
Bekle.
En çok kim trip atar?
Bu. Vallahi sen atıyorsun Ali Berk. Her şeyi küsüyorsun. Bu kadar.
Ay.
Şimdi ben batırayım.